Evet, maalesef yine bir vatandaşımıza İcra İflas Kanunu 74. maddesine göre ve 76. maddesine göre hapis kararı çıktı arkadaşlar. Hapsen tazik davası, pardon. Maalesef. Şimdi size bunun ekran görüntüsünü göstereceğim ve mal beyanı kalktı, yok öyle oldu, yok böyle oldu. Arkadaşım mal beyanı kalksın diye Türkiye Büyük Millet Meclisi Dilekçe Komisyonu'na yazı yazan benim bizzat. Başka yazan varsa çıksın bakalım. Çık, kalkmadı kardeşim. Mal beyanı kalkmadı. İşte bundan dolayı da vatandaşlarımız ceza yiyor. Bilmediğiniz konu hakkında yazmayın. Milleti yanlış yönlendirmeyin. Yazık ya, insanlar böyle saçma sapan şeylerden dolayı ceza yiyor ya. Evet, şimdi birinci ekran görüntüsü gelsin arkadaşlar. Bakın birinci ekran görüntüsünü görüyorsunuz. İcra Ceza Mahkemesi. Arkadaşlar özellikle tarihe bakar mısınız? Tarihe. En altta bakın. Karar verildi yazıyor ya. Oraya bakın. Ne zaman? 28.03.2025. Daha bir ay olmuş arkadaşlar. Bir ay 10 gün olmuş. Bir ay 10 gün önce hapsen tazik kararı çıkıyor arkadaşlar. Peki kararda ne diyor? <clears throat> Şimdi dikkatlice bunu dinleyin arkadaşlar. Şikayetçi alacaklı vekili dilekçesinde özetle borçlu hakkında alacağın tahsili amacıyla icra takibinin başlatıldığını, borçlunun ödeme emri tebliğine rağmen mal beyanında bulunmadığını belirterek İcra İflas Kanunu 76. maddesine göre cezalandırılmasını talep ve davet etmektedir. Banka Alacakları İcra Müdürlüğü'nün X sayılı takip dosyasını incelemesinde müşteki alacaklı tarafından borçlu aleyhine 26.02.2025 tarihinde toplam 522.749 TL'nin tahsili amacıyla icra takibi başlatıldığı, ödeme emrinin 28.02.2025 tarihinde tebliğ edildiği, ihtara rağmen 7 gün içinde mal beyanında bulunmadığı anlaşıldığından aşağıdaki şekilde karar vermek gerekmiştir. Borçlu mal beyanında bulununcaya kadar İcra İflas Kanunu 76. maddesi gereğince bir defaya mahsus olmak üzere 3 ayı geçmemek üzere hapsen tazikine. Şimdi size lazım olan kısmı söylüyorum. Sanık tarafından mal beyanında bulunduğu ve buna ilişkin dilekçenin mahkememize gönderildiği takdirde hakkında cezanın düşürülmesi ihtarına 15 gün içinde ilgili icra ceza mahkemesinin nezdinde itirazı kabul olmak üzere karar verildi. 28.03.2025. Hemen ikinci ekran görüntüsüne bakın arkadaşlar. Bakın hapisle tazik. Bakın nedir bu arkadaşlar? Üst tarafta görüyorsunuz zaten madde 74 kişinin mal beyanında bulunması gerektiğini söylüyor. İcra İflas Kanunu madde 74 gördüğünüz gibi. Bir altında hapisle tazik. Eğer diyor 74. maddeyi uygulamazsan mal beyanında bulunmayan borçlu alacaklının talebi üzerine bulununcaya kadar icra mahkemesi hakimi tarafından bir defaya mahsus olmak üzere hapiste tazik olunur. Ancak bu hapis 3 ayı geçemez. Gördünüz değil mi? Kanun maddesi bunu söylüyor. Şimdi bunu alalım buradan. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi İcra İflas Kanunu madde 74 ve 76'ya göre yıllar da geçse mal beyanında bulunmak zorundasınız. Her bir dosyaya ayrı ayrı beyanda bulunmak zorundasınız. Bunları ben nereden buluyorum? Google'da yazıyor kardeşim, gir bak. Bununla ilgili biz zaten bununla ilgili arzuhalcilik faaliyetini yürüttüğümüz için dilekçe hazırlıyoruz. Vatandaşlar bizden dilekçe alıyor. Eğer benden almak istiyorsan WhatsApp numaramız burada görünüyor. Buradan yazarak dilekçeni alabilirsin. Ücretini ödersin, dilekçeni alırsın kardeşim. Bununla ilgili dilekçe ücretimiz ne kadar? 1 adet 250 TL, bir icra dosyası için 250 TL, 2 adet alırsan 500 TL, 3 adet 750 TL, 4 ya da 5 alırsan 1000 TL veya 1500 TL'de herhalde sanırım 1500 TL olması lazım. 10 dilekçe. 10 dilekçe ücreti de 1500 TL arkadaşlar. Ama şunu diyebilirsin. Ben bir tane alayım, içeriğini değiştirip fotokopisini çekip verebilirim dersen sen kendin ver. Ama lütfen yazarken de dikkatli yazın. Gerçekler neyse onu yazın. Hani benden almıyorsanız size söylüyorum. Benden almayacaklara söylüyorum. Lütfen dikkatli bir şekilde dilekçenizi hazırlayıp verin. Bir kelime yanlış olursa onu cımbızla çekip seni tekrar dava edilebilir. Dikkatli ol kardeşim. Bizim dilekçemiz de onun için hazırlanıyor. WhatsApp numaramızdan 724 yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Geçmiş olsun arkadaşımıza. Zaten mal beyanında bulunduğu anda o cezayı yatmayacak. Ama yolda yakalanman çıkarsa bunu ne yapacaksın kardeşim? Dikkatli ol kardeşim. Görüşmek üzere.